Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere gül yapımı lif modelini göstereceğim. Bir zincir çektikten sonra üzerine altı zincir daha ilave yapıyorum ve ilk zincirimin üzerine tığımın üzerine üç defa dolayarak batıyorum. Bunu beş kere de çekeceğim. Bu şekilde beş tane daha ilmek yapıyorum. iki, dört, beş, altıncıyı da yaptım ve evet, gülümü oluşturmaya başlayacağım. iki zincir çektim. Üstüne alıp bir kere de çektim biritime ve bu şekilde on tane ilmek yapıyorum. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer baştaki zincirime geçtim, biritime daha doğrusu, ve burada da on tane dolduruyorum. Bu şekilde başlangıçtaki kalan ipliğimi de araya yedirmiş oluyorum. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Taç yaprağımın en sondaki yerine bitirmiş oldum. Şimdi ikinci yaprağa geçtim. Burada sekiz ilmek yapacağım. üç, aynı sistemde dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, ilmeğimi alarak Evet, bu şekilde sekiz ilmek yine yaptım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, bu şekilde en son mine, mineme geldim. Yani taç yapraklarını bitirip burayı beş yapacağım. Orta noktam olacak. iki, üç, dört, beş. beşte bu tarafı yaptıktan sonra iki, üç, dört, beş. Şimdi bu beş tane yaptım. iki zincir çektim ve geriye dönüş yapacağım. Yani bu şekilde yine bir zincir çekip birinci zincirim iki, diğerleri bir zincir olacak. Bu şekilde e, üzerindeki yaprakların, evet, kıvrımları diyebiliriz. Bu şekilde devam edeceğiz. İlk başlangıç yerine kadar geleceğiz.
Çok da güzel gözüküyor. Tabii buna form, istediğiniz formu verebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekiyoruz. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip buradan batıyoruz. Yine aynı şekilde üzerine üç zincir alarak, neden derseniz bu aradaki boşluğu yapmam lazım. Direkt ucuna battığım zaman fazlalık vermeden çok dip dibe olacak o zaman güllerimiz. Böyle bir şey de istemeyiz çünkü biraz seçilsin ve görülsün istiyoruz. Bu şekilde aynı olayla altı tane